Dostlar merhabalar, 20 Kasım 2025 arkadaşlar, taban ve tavan olabilecek hisselerden 9.40 eşleşmesini hemen yayınlayalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Vertu tavan gözüküyor, Bien Yapı tavan gözüküyor, ERCB taban, Verus taban, Invest taban, Quadrant taban, Ecogreen arkadaşlar tabana yakın hisseler olarak karşımıza çıkarken bakın bunlar 9.40 eşleşmesi 9.55'e kadar değişebilir. Sonra kardeşim tavan dedin taban oldu demeyin arkadaşlar. Bunun adı eşleşme. 9.55'e netleşiyor. Lider taban gözüküyor. Netaş tabana yakın. Gezinomi taban gözüküyor. Borlosa taban gözüküyor. Adesa taban gözüküyor arkadaşlar. En çok işlem hacmi gördüğümüz kadarıyla Ecogreen ve %7 artıda gözüküyor. Arkasından Sasa 21 milyonluk, EHO'da 10 milyonluk arkadaşlar. 3. sırada yer alıyor gözüküyor. Hisseleri şöyle aşağı doğru kaydırayım. Kendi hisselerinizde varsa buradan bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek 3 ve üzeri paketleri üye olarak hafta sonuna ait listemi görme şansına sahipsiniz. Fırsat olabilecek hisseleri videosunu aşağı görme şansına sahip olabilirsiniz. Kendi hisselerinizi analizini de isterseniz haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketlerini üye olabilirsiniz. TikTok'taki arkadaşlarımız da aynı şekilde profil kısmından, abonelik kısmından abone olurlarsa görebilirler. İyi günler diyorum, sağ olasınız.